Mevsim. Bak ben isteyerek bırakmadım seni.
Sen mi bana hesap soruyorsun?
Bana anlatmadığın, söylemediğin bir şey varsa şimdi tam zamanı.
Bugün Gizem'in hayatının son, benim hayatımın ilk günü.
Yapma dedim. Bu kadına güvenilmez dedim. Bu kadının kanında ihanet var dedim. Dinlemedi.
Sana Feride'nin fotoğrafıyla adresini yollayacağım. Senindir. Daha da bizi rahat bırak.
Çok yakında görüşeceğiz Feride.
Elbet Bir Gün final bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.